Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber irmik helvası yapacağım. Dilerseniz öncelikle e, malzeme listemizi bir sayalım. bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı süt, ikisini beraber karıştırdım burada. bir buçuk su bardağı toz şekerim var. bir su bardağı irmik, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da cevizim var. Burada da bir, e, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı da margarinim var. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Tavamı ocağımın üzerine aldım. Isındıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yağladım tereyağı. Evet, yağlarımız eridikten sonra irmiğimi ilave ediyorum. Ocağımın altını kısıp iyicene kavrulana kadar karıştırıyorum. İrmiğimi kavurdum. Şimdi de cevizlerimi ilave ediyorum. Bunları bir iki karıştırdıktan sonra şekerimi ilave ediyorum. Bunu da bir iki dakika kavurduktan sonra süt ile su karışımı dikkatli bir şekilde ilave ediyorum. Devamlı karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Ocağımın altını açtım. İçindeki sıvıların kaynamasını sağladım. Kaynadıktan sonra altını kısıyorum ve de bir dakika bu şekilde karıştırarak kaynatıyorum. Kapağını örtmeyeceğim. Bir dakikadan sonra altını kapatıp kapağını örteceğim. Evet, bir dakika boyunca kısık ateşte kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Kapağını da örtüp demlemesini sağlıyorum.
İrmiğimi bir beş dakika ağzı kapalı vaziyette dinlendirdim. Bir bakalım nasıl olmuş. Hmm. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle sulu sulu yumuşacık. Siz de böyle sulu seviyorsanız e, kaynadıktan sonra sıvıları ekleyip kaynadıktan sonra bir dakika kaynatmanız yeterli. Sonra ocağın altını kapatın. Ağzı kapalı bir şekilde dinlenmesini sağlayın. Böyle yumuşacık gelecek. Evet, irmik helvamız iyice soğudu. Soğuduktan sonra servise hazır. Akışkan olmasını istiyorsanız e, sulu, biraz sulu bırakacaksınız. Sulu bıraktıktan sonra gayet de yumuşak olacak. Şöyle kıvamı şöyle gösterdiğim gibi. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.